Sevgili çok sayın izleyiciler, evlilik konusunda ağzı olan konuşuyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Baktık böyle olmuyor, aldık mikrofonu elimize, düştük yollara yollara. Evlilik konusunu sorduk vatandaşlara. İşte şimdi bu görüntüleri getiriyoruz göremediğiniz ekranlarımıza.
Beyefendi, bir saniye bakar mısınız?
Bir saniye çok az ya anam, bakmışken birkaç saat baksaydık.
<laughs> Bırakın şimdi espri yapmaya çalışmayı beyefendi. İyi günler.
Pataküte adamlar izleme ticari limited şirketinden hayırlı günler abim.
E, isminizi alabilir miyiz beyefendi?
Niye ismimi alıyorsun ki? Senin ismin yok mu güzelim? Veya var da isminden memnun mu değilsin?
<laughs> Çok komiksiniz beyefendi. E, yoksa siz Erol Çam mısınız?
Sadede gel anam. Bak Sadet deminden beri seni bekliyor.
Neyse efendim. E, evlilik konusunda ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Evlilik çok iyi bir şey be anam. Ben evlenmeden önce çok stresli biriydim anladın mı? Derken bir evlendim, bende stres mütres kalmadı anladın mı?
Eşinizle hayatınız güllük gülistanlık demek ki.
Ne gülü, ne gülistanı, ne diyorsun sen şipiker?
E, şipiker değil beyefendi. Spiker.
Her neysen işte anam. Ben şimdi dışarıda her olaya kızıp asabımın sinirlerini stresliyorum ya.
Hı.
Ondan sonracığıma eve geliyorum anladın mı? Alıyorum hanımı karşıma.
Dertleşiyorsunuz tabii.
Ne dertleşmesi lan anten. Alıyorum hanımı karşıma, bir kafa, üç yumruk, beş tekme. Bende stres falan kalmıyor tabii.
Oha!
Ne dedin ne?
Ee, <laughs> şey dedim. Oo, harika dedim yani.
Tabii tabii çok harika oluyor anladın mı? Ben son olarak çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, e, tabii buyurun.
Milim.
Efendim?
Milim milim.
Kimi milim?
Milim ulan milim ya.
Lan yedirtme şimdi milimini. Ne diyorsun lan sen dingil?
Abi Lale, sana çok kısa bir şey söyleyeceğim dedim ya. İşte milim en kısa şeydir. Hani santimin bir ufa. Tövbe sen espriden anlamıyorsun.
Kardeş sen özürlü müsün?
Yok anam, ben İstanbulluyum.
Evet sevgili izleyiciler, röportajımıza devam ediyoruz. E, pardon beyefendi, bir dakika bakar mısınız?
Bir dakika çok uzun efendim. Yarım dakika baksam olur mu acaba?
<laughs> Al sana bir komik adam daha. E, beyefendi evli misiniz?
Hayır, evsizim. Sokakta yaşıyorum. Ha ha, espri yaptım, gülseniz efendim.
<laughs> Bunu not alıyorum. Müsait bir zamanda güleceğim. E, beyefendi sizce evlilik ve koca olmak kolay iş mi?
Ne diyorsunuz efendim? Ne diyorsunuz?
Sar mısın lan deniyor. Evlilik ve koca olmak kolay iş mi diyorum.
Yani o manada demedim efendim. Kolay olur mu? Zor tabii manasında söyledim.
Ulan beni kıl etme de anlat ulan anlat.
Hemen anlatıyorum. Efendim ağız olan konuşuyor ya. Ağız olan konuşuyor ya. Öyle koca olmak kolay iş mi efendim? Bulaşıktan anlayacaksın, çamaşırdan anlayacaksın, temizlikten anlayacaksın, yemekten anlayacaksın, anlayacaksın, oğlusu anlayacaksın. Hangi öğüne hangi yemek gider bileceksin. Biz profesyoneliz. Ha, neyin profesyonel dersen dayak yemenin profesyoneliyiz. Benim karım beni bir döver, süper. Kraliçesini ayar çeker. Vurduğu yerde güller biter. Her yanım gül oldu. Öyle hanım deyip geçmeyeceksiniz ha. Hanım diyeceksiniz. Beş dakika saygı duruşuna geçeceksiniz. Oo, saatte bayağı geç olmuş. Benim hemen eve dönmem lazım. Karım işten eve gelir, beni evde bulamazsa kemiklerimi kırar. Hadi iyi akşamlar.
Hayda, e, kılıbığa bak ya. Neyse, evet sevgili seyirciler, evlilik röportajımız burada son buldu.